Arkadaşlar, dün biliyorsunuz bir kovan aktarımı yapmıştık Hüseyin ustamızla. Şimdi ertesi gün o kovanı kontrol edeceğiz. Durumlar ne alemdedir? Kontrol ederken de ona tekrar eğer ihtiyacı varsa besleme yapacağız. Besleme yapmadan önce bir de bugün sizlere arılıkta neler yapılması gerekiyor, arılara nasıl davranılması gerekiyor. Öncelikle kovan bakımında muhakkak bir körükle duman vereceğiz ki arılarımızı sakinleştirelim, hırçınlaştırmayalım. Bir de ben yine yurt dışından liyofilize halde getirdiğim bu toz var. 1 kilo 1 gram şerbete karıştırıyorum. Bu da tam 2 gram geliyor. 2 gram kadar da şurup ayarladım ben. Besleme şurubu. Onun içine atalım. Bu toz liyofilize olan bir üründür. Yani binlerce polenin ve nektarın liyofilize edilerek toz haline getirilmesi. Burada yaptığım olay şu. Arıyı sanki verdiğimiz şurubu dışarıdan nektar geliyormuş hissine kaptırmak ve daha fazla yavru attırmak. Zaten bu kovanımızı ben siz izleyicilerimiz için bu sene devamlı bunun üzerinde çalışacağız. Videolarımızı bunun üzerinde çekeceğiz. Ve gelişimine hep birlikte tanık olacağız. Ne hale gelecek, ne yapacak. Öncelikle sakin bir kovan ve verimli bir kovan elde etmek istiyorsanız kovan bakımı çok önemlidir arkadaşlar. Kovanın başında mümkün olduğu kadar sessiz olacaksınız. Hızlı hareket edeceksiniz. Ve hayvanı strese sokmayacaksınız. Öncelikle ne yapıyoruz? Kovanımızı açmadan önce uçuş tahtasının oradan giriş deliklerine 3 kere çok hafif şu şekilde duman veriyoruz. Daha sonra her ihtimale karşı eldivenimizi takalım. Havada biraz rüzgarlı yine bugün dünkü gibi. Dün biz buna bir besleme yapmıştık ve kovan aktarımı yapmıştık kirli kovandan. Bir de şunu kullanalım arkadaşlar. Birebir şurup bu. Bunu ne için kullanacağız? Bazı arkadaşlarımız arıların çok hırçın olmasından şikayet ediyor. Bu hırçınlığı veya bu hırçınlıktan kurtulmak için bunu her kovan açılışında yaparsanız size çok çok faydası olacak. Açıyoruz arkadaşlar kovanımızı. Sessizce, sakin fakat seri bir şekilde hareket ediyoruz. Açmadan 2-3 numara direkt üzerine sıkmadan arkadaşlar. Üzerine paralel.
Gürültü yapmayalım dedik. Bakın elimizden körük düştü. Bir gürültü yaptık. Evet, hayvanımızın durumu gayet güzel. Dün bırakmıştık. Beslemesini yapmıştık full. Hepsini çekmiş. Şimdi arkadaşlar hırçın olanınıza şöyle birebir şurubu hafif yukarıdan biraz püskürttünüz mü o orada meşgul olurken siz rahat rahat işinizi yaparsınız. Dün çok hızlı bir kontrol yapmıştık. Bakalım. Evet, şurupluğumuzu tamamını emmiş. Şimdi detaylı bir varroa kontrol yapalım. Varroa emaresi var mı? Biliyorsunuz dün bunu koymuştuk. Boştu bu çıta. Tamamen şerbeti almış buraya. Stok yapmış. Buna biz bir tane daha çerçeve verelim. Çünkü yeri daralmaya devam ediyor. Bunu stok çerçevesi yaptıysa hemen bir yavru alanı açalım biz buna. Orhan abi bir tane şey getirir misin oradan? Kabarmış temiz petek. Şimdi arkadaşlar 10 çıtaya bir bassın. Ondan sonra biz buna petek işletmeye de başlayacağız. Bakıyoruz. Poleni var. Günlükleri var. Stoğu var. Şurada bir tehdit memesi. Boştur içi. Evet, bu komple bunu polen blokesi yapmış. Bunun artık karşısındaki çıtada muhakkak ve muhakkak yavru vardır. Şu varroa çubuklarımızı da alalım şimdilik kenarıya. Bunları da biliyorsunuz doğal yapıyorum ben. Ve hiçbir şekilde varroa yok. Rastlamıyoruz. Rastladığımızda bile çok az mücadeleyi yapıyoruz. Evet, dediğim gibi sökülen yeni larvalar, kapalı yavrular, erkek gözleri var, erkek larvaları var, pupaları var. Herhangi bir varovaya rastlanmıyor. Kanatsız bir arı yok. Gayet güzel. Meme de yok. Meme kontrolü de yapıyoruz bu arada. Günlüklerini atmış arkadaş sökülenlerin yerine. Annemiz gayet sağlıklı çalışıyor. Dün daha 7 çıtaydı. 8'e vermiştik. 8.sini balını blokelemiş. Yani yavrularını besleyecek nektarı garantiye almış. Evet. Poleni var, günlüğü var, kapalı yavrusu var, larvası var. Çok güzel. Herhangi bir varroa belirtisi yok. Tertemiz pırıl pırıl arılar arkadaşlar. Şu çubuklarımız bizim. Biliyorsunuz ben 8 yağ bir de katranla yapıyorum. %100 doğaldır. 21 gün kovanda kalıyor. Ve varroa ile mücadelemi ben tamamen doğal yollarla yapıyorum. Evet.
Gayet güzel. Kapalı yavrusu, erkek yumurtaları var. Erkek yumurtaları olması çok iyi bir şey. Anne sağlıklı, genlerini diğer kovanların bakir annelerine aktarmak istiyor. O da bizim için iyi bir şey. Evet. Gayet sağlıklı. Herhangi meme veya da varroa belirtimiz yok. Geri kalanlarına bakmaya da gerek yok. Bakın sırayı bozmadan hemen buna bir yavru alanı açmamız lazım. Çünkü yeri daralmaya başladı. Yoksa çok fazla sıkıştırırsak arımız oğula kaçabilir. Hemen bir petek kabarmış. Geçen seneden kalma. Şuna da birazcık birebir şurupla yaptığımız şu spreylemeyi verelim ki bir an önce kabul etsin. Buraya hemen temizliğini yapıp anneye yavru alanı açsın. Evet. Şuraya koyduğumuzda anne buraya yavru alanını açacak arkadaşlar. Çalsın abi, sorun değil. Dediğim gibi şu liyofilize ürünle yaptığımız şurup, daha doğrusu karıştırdığımız liyofilize ürünü şuraya bir kez daha dökelim. Bunun yararı şöyle arkadaşlar. Yaklaşık olarak binlerce çiçekten ve nektardan oluşan bir ürün toz haline getirilmiş. Siz bunu bir ikiye bir şerbet veya bire bir şerbetle karıştırdığınız zaman arı onun şerbet olduğunu farkına varmıyor. Dışarıdan gelen nektar olduğunu zannediyor ve daha fazla, daha çabuk üremeye kalkıyor. Evet arkadaşlar, bu kovanımızı ben sizin için isimlendireceğim daha sonra. Bütün sene bu kovan üzerinde örnek çalışmalar yapacağız. Hayırlı günler, bereketli sezonlar.